Oğlum gelmişiz, bir dakika. Abicim bana şuradan bir tane AKM'yi veriyorsun. Fıtı fıtı hallediyorum hepsini. Nerede? Havada gelenler var. Kanka şunları bir alır mısın? O ne lan, ne oldu adama? Aha siz gelin. Gel abi. Nişangahımın önüne ne geliyorsun kardeşim? Birisi gitti havada. Öbürünü de halledebilir miyiz? Bu da o ekipten ayrılan ikinci kişi. Cıbıldak cıbıldak geziyor. Simsiyah donu var, gördüm abicim. Kankam şöyle bir tane headshot alıyorsun. Ondan sonrasını ben anlatıyorum lobide sana. Şimdi bu tarafa da inenler vardı. O ne? Önümden birisi koşuyor. Kankam dur, içeriye girdi, gördü beni. Bir saniye. Geliyorum, silah almayın size zahmet. Beyler ayıp oluyor ama. Lan ne yapıyorsun? Sarışın. Merhabalar merhabalar, ben buradayım. Kız nereye gidiyorsun ya? Bir gören olacak. Dursana herkesin içinde. Dur diyorsun, dinlemiyorum. Bir kişi daha geldi, bir dakika. Gördü galiba. Bu da cıbıldak. Onu da aldık abicim. Arkadan bir gelen daha var. Ne oluyor oğlum burası böyle? Kankam şunu bir alır mısın? Vektör. Victor, Vektör. Vektör. Tamam, bunu da aldık abicim. Arka tarafa. Ulan birisi daha geldi. Bir dakika. Kankam yeni mi iniyorsunuz? Ben anlamadım ki. Sizin uçak başka haritadan mı geliyor? Ben anlamadım. Bu 100 saat sonra niye iniyorsunuz ya? Bunu da aldık. Tamam. Ben yorulmadım. Siz yoruldunuz mu? Hadi abicim, yok mu daha fazlası? Gelsin. Bir dakika, bu tarafa doğru bir dahil olalım bakalım. O ne? Bir tane patates mi koşuyor? Anlamadım ne olduğunu. Onu şöyle aldım abicim. Binanın içerisinde fıtı fıtı ayak sesleri var. Buraya bir müdahale edelim bakalım neler oluyor. Abicim bu pencereden millete salça olmaya başladı. Bu arada patatesin kili geldi. Bunu şöyle pencereden aldım. Arka tarafıma bir tane paraşüt indi. Oho güzel kardeşim. PUBG'ye mi girsem demiş, Hayday'e mi girsem demiş, PUBG'ye gireyim demiş, birazcık geçinmiş. Gel gel kankam, merhabalar. Merhabalar, nasılsınız? Heyday oynuyor musunuz arkadaşlar ya? Bir ara oynuyordum böyle tarla marla yapıyorsun. <laughs> Neyse, nereden geldik ya bu konuya? Alt tarafta birisi daha var abicim, bekle. Yine bir paraşüt geldi. Bu ne oluyor burası böyle, ben anlamadım ya. Aa, eğim koymuş, bana bakıyor. Merhabalar, ne kadar güzel eğimlisiniz beyefendi. Ben seni bir şöyle çekeyim, alt tarafta bir kişi daha var, biri ban yedi. Aa, nane yedi lan birisi, ne oldu ona? Bir dakika. Ah, ne oldu? Lan adam ışınlandı ya oğlum. O neydi? Kankam şunu. Bak görüyor musun neler oluyor? O ne oğlum, ne oluyor? Adam ışınlanıyor lan. Geliyor. Bir dakika. Ulan bunun interneti mi kötü? Benim internetten mi? Ben anlamadım. Bu ne bu? Abi benim internet olsa bu kadar adam vuramam. Bu ne yaşadık? Araba geldi şimdi de. Hayda. Araba mı tekne mi? Bir dakika, ön tarafında. Kankam şunları alıyorsun. Ayakkabıları ne güzelmiş ya, fıtı fıtı beyaz beyaz. Sol taraftan bir şey var ama. Bot galiba lan bu. Aynen aynen, patates bu. Şu patatesi şöyle aradan çıkartıyorum abicim. Ha, burada bir tane away from keyboard var. AFK. Kankam seni bir şöyle bir alabilir miyim? Kendine iyi bak. Çamın dibine yapma ama orada herkes görüyor. Ağacın dibine yapıyorsun, kokacak ya. Abi bu ne hareketler yapıyor bu? Anlamadım ki bak. Allah Allah. Eğilince görünmediğimi sanıyorsun. Bebeğim benim ha. Bebeğim su. Eğilince de görünüyorsun ama bir arkadaşı daha var. Ha, o da geliyor. O da eğilmiş. Oğlum sizin isminiz Eğik takım lan. Kankam buradayım ama nereye bakıyorsun ya? Kulağını ters mi takıyorsun? Kulaklığını ters takıyorsun, bir şey yapıyorsun ya. Ben anlamadım ki bu nasıl iş. Bütün loot'u da sen toplamışsın ya. Ver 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 ver. Oralarıma ver. Aşağıdan bir şey geliyor. Patates galiba. Patates aynen, bu orta loot'u kim böyle başka es geçip de gider abicim. Tamam, o patates de. Lan aşağı atlama, dur, ne yapıyorsun? Abi son bir kişi kaldı, o da göstermiyor. Nerede olduğu hakkında herhangi bir fikrim yok. Çıktım gidiyorum, onunla uğraşmayacağım. Bu kadar kilimiz boşa gitmesin. Şimdi şöyle Yasnaya Polyana'ya Poçink. Araba geliyor. Ne alaka? Abi merhaba. Böyle uçuyoruz ama kusura bakma ya. Burası da trafik yoğun, anca süpürgeyle git gel yapıyoruz işe. O orada durdu bu arada, bir dakika. Sen durursan ben de dururum kanka. Ne yapıyor? Geri gidiyor. Hayda, indi bindi yaptı. Kanka şunları bir alsana. Hiçbirini yemedin diyecektim. Bir tane headshot yedin kankam. Geri durdu.
Bir tane de body shot yedi. Ne yapıyor oğlum bu, ben anlamadım ki. Kankam şöyle bir bombe patlar mısın bombeye, sever misin? Yankılı kulak çınlamalı. Nerede bu? Aa, sol tarafta. Aa, bayılmış mı? Aa, eğilmiş. Ya ne yapıyorsun? Abi. Ya inanılmaz güzeldin ya. Gerçekten yani o eğilme hareketi, o kıvrak vücut. Yani gerçekten çok tatlıydın. Seni şöyle bir çekebilir miyim? Kendine iyi bakıyorsun. Lobiye selam söylüyorsun, go. Abicim burada bir tane patates başka bir patatesi suyun içerisinde sıkıştırmış. Neler yaptığını söylemek istemiyorum abicim. Aldım şunu, yolumuza devam edelim. Haydi go. Abicim şuradan AMR'mi aldım. Artık her şey daha kolay. Gel kankam. Bir dakika, o beni gördü. Süpürgeye binmiş de üstüme geliyor. Süpürgeye binmiş de üstüme geliyor. Orada pustu. Aslında şu sağdaki evin çatısı çok güzel. Gidebilir miyiz? Gideriz ya süpürgeyle. Hadi go. Vurabilir mi? Bilmiyorum, süpürge çok hızlı. Kankam bir dur. Kankam bir dur ama, bir dur ama. Canım acıyor ama. Çok canım acıyor ama. Abi burada süpürgeyi kapat, balonu aç. Şöyle hop aç balonu. Tamam, in çatıya. İn lan çatıya in, ne yapıyorsun? Öldük arkadaşlar. Ya buraya düşülür mü adamın önüne? Neredesin lan? Nerede olduğunu da belli değil. Çık kapıdan. Duvarın arkasında mı? Ne yaptığı belli değil ki ya bunun. İyi. Allah, elinde pompalı var. Kankam bir dur, headshot yemişsin. Kendine iyi bakıyorsun. Bir daha pompalıyla gezmiyorsun. Vallahi senden çok tırstım ha. Bir tane denk getirse ölmüştük. Canımız bile full değil baksanıza. Toki'de birisi var ama bir bakacağım abicim oraya. Oğlum bu sabit duruyor lan. Bu da mı tuvalet? Abi hep böyle oyunu açıyorsunuz. Duş almaya gidiyorsunuz. Ondan sonra böyle çatıda geri geldiğinizde öyle... Çatıda dağda birisi var. Bir dakika. Karşı dağda birisi var. Bu da mı duşa girmiş? Yok, bu duşa girmemiş. Bu hareketli bana pusu kırıyor. Yere yatıyor. Abi bir ona bir öbürüne. Bir ona. AMR ile müzik yapıyorum ya. Alan geldi, çıkıp gidelim abicim buradan. O duşa gideni gördünüz mü? Ya duşta ya tuvalette abicim, ikisinden biri ama tam anlayamadım ne olduğunu. Şimdi şu taraftan alan dışından silah sesleri geliyordu. Arka tarafta gelen yok. Araba geldi. Ne alaka? Oy AVM. Abi saygılar. Abi sensin abi. Abi öldük be. Her yerim mermi doldu ama bütün her yerime mermi girdi. Canıma bakar mısın? Abi, bir tane yesek öldük. Yanımızdan sivrisinek geçerse onun vızırtısı beni öldürür abicim, haberiniz olsun. Turbolayamıyoruz da dolmuyor. Kurtulduk galiba ya. Şurada bir yerde cam basmam lazım abicim. Son saniye lan. Böyle bir şey yok ha. Bas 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 bas. Bas şunu bas. O neydi oğlum, öyle ölüyorduk lan. Gittim mi sandınız? Ha? Buradayım. Şimdi bir headshot'a. Ah, bir headshot'a düşeceksin de. Abi tamam, hemen de bir geri dönüp cevap veriyorsun ama ya. Bir kere de bir karşılıksız kalsın bizim bir hareketimiz ya. Ben buradan çıkıyorum abi, bunlar tehlikeli ya. Abi şu çatıya konarım. Sağ üst tarafıma bir tane airdrop attı. Şimdi olur da bunlar böyle alt taraftan drop'a doğru gelirlerse bana apaçık olacaklar. Birazcık sabırlı şekilde beklemek lazım burada. Arkada gelen giden yok. Sağ taraftaki evi... Araba... Bir dakika. Patatesmiş. Abi ödüm koptu. Gerçek biri geldi sandım. Abicim karşı taraftan birisi drop'a gidiyor. Bunu ateş etmeyeceğim. Yukarı taraftakiler bunun vursunlar. Aha. Kankam oynama be, nereye kaçıyorsun be? Yukarıdakiler bunu vursun, loot'unu yapsın. Ben de öyle onları alayım istiyorum. Bak görüyor musun? Çekirdek verin, çitleye çitleye izleyelim arkadaşlar. Kankam orada bir dur. Sabit durursan atarım ama bak.
Al sana sabit. Artık bundan sonra hiç hareket edemez abicim. Ömür boyunca sabit. Oradan bir kişi geliyor. Arka taraftan sarışın geliyor. Oraya bir yaklaşmamız lazım abicim acil bir şekilde. Şu havan topunu bir kullanalım ya. Hiç kullanmadım abicim şimdiye kadar. Bak şu ağacın arkasına bir tane yapıştırıyor. Hayır lan ne yapıyorsun? Aa, ya ne zaman ben havan topu açsam ama böyle birisi aynı arkalıyor ya. Kankam bir dur be. Bir dur. Vallahi vuramadı. Bak ta alanın dışından UMP ile bana fıtı fıtı yapıyor ya. O buraya gelemedi abicim. Belli ki süpürgesi yok. Tamam o zamana kadar kaldırırız da canımızı basabilir miyiz işte. Aha balon gitti rushlıyor ona. Kankam onu bir vursana be. Beni az önce beni elledi. Sana zahmet onu bir indirir misin? Bak izle. Seyret ağacın arkasında. DBS çekti. O P90 çekti. Tamam. Bir dakika. Aa sarışın. Ulan sen bu arkadaşını hep önden gönderip sen arkadan koşuyorsun. Aa Çen de mi bana geliyorsun? Çen de mi bana geliyorsun? Kankam seni şöyle uğurluyoruz. Kendine iyi bakıyorsun. Selam söylüyorsun. Abicim kaç kill var lan? 26 kill'le win. Hadi bakayım. Abi 26 kill 2 milyon 432 milyar milyon hasar. Hadi go.